Balık ekmek için şimdi Mudanya sahile geldik. Burada yeni açılan bir dükkan var. Seyyardan beri müşterisi olduğumuz Berat Usta'nın dükkanı. Biraz geç saati bekledim böyle sakinleşsin diye. Şimdi içeriye girelim bir görelim birlikte. Atmışız balıkları.
Vallahi attım abi.
Berat, şimdi bu balıklar ne balığı?
Bunlar abi uskumru balığı, Norveç usulü. Direkt gemilerde şoklanıyor. Eksi 200 derecede.
Öyle çiftlik balığı değil diyorsun yani.
Değil. Okyanus balığı abi.
Bir hazırlayalım kardeşim bakalım beraber.
Tamam abi.
Kılçık yok bunlarda.
Kılçık yok abi. Özenle temizliyorum kendim.
Ekmeğin içine aldık.
Aldım abi.
Orası balıkla salatayla dolacak değil mi?
Tabii ki. Biraz kısık ateşte kızartıyorum ekmeği. Kızgın ateşte olursa direkt yanma yapıyor. Bir yandan da salatamı da başlayayım.
Salatayı da taze taze yapıyorsun.
Tabii ki.
Beklemiyor burada.
Tabii ki. Bir, iki tane yeter. İşte bazen burada salatayı yaparken ekmeği unutuyorum. Dalgınlığıma geliyor. Ondan sonra toparlıyorum gerçi.
Her şey senin elinden çıkıyor. Salatası, balığı, ekmeği.
Tabii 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 tabii. Her seferinde salatamı da. Hem parlatır abi.
Zeytinyağı, limon mu o şey?
Aynen öyle. Hem zeytinyağı limon.
Tam balıkçı salatası oldu. Burada balıklar da nar gibi kızardı.
Tabii. İlk de çeviriyorum abi.
Son kalan kılçıklar da çıktı.
İçi pişsin diye bir iki tık diye vuruyorum abi. Sonra tekrardan çeviriyorum. O içindeki çiğliği alıyor abi.
Şöyle ekmeğin çıtırlığı da
Tabii ki. Şöyle koyuyorum. Şu balığı da şöyle çevirdik mi abi?
ekmeğin içi dolu dolu balık oluyor. Şimdi bir de hazırlarken salatasıyla görelim.
Tabii. Limon da çıkartır mısın? Ekmeğin içi boş değil abi. Son kez de şöyle göstereyim abi. Hop. Şöyle buyur.
Bu şekilde servis ediliyor. Bunu
Fiyatı porsiyonla ekmek arası 60 TL abi.
yani eline sağlık kardeşim.
Afiyet olsun abi.